Hmm. Ee, en sinsisi Asiye. En romantiği. Hmm. Şöyle düşüneyim. Ay, yok, bizim dizide <laughs> öyle biri var mı ya? <laughs> Yok.
Herkes kaba.
<laughs> En aşkosu, aşkosu tam Lidya ya. Tam aşko.
Değil mi?
Aynen. Hmm. Ee, en sinsisi. Ama bence Elif karakteri ya. En huysuzu... Ben de yakışıklıyım. <laughs> Ben de yakışıklıyım.
Bir Başka'dan herkese merhaba. Bugün konuğumuz Kardeşlerim dizisinin Lidya'sı Elçin Zehra İrem. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Mutluyuz konuk olduğun için. Teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Hazırsan dizinin enleriyle başlıyorum. Sence dizinin en huysuzu kim?
Tolga karakteri bence.
Değil mi?
Evet. Huysuz.
En iyi niyetlisi?
Asiye.
En uyanığı?
<laughs> Lidya.
En oburu?
Oğulcan.
Değil mi? <laughs> Kesinlikle Olcan.
Evet.
En sinirlisi?
Şey Süsen. Süsen.
En komiği?
En, <laughs> en komiği de Oğulcan.
En sinsisi?
Elif.
Elif de olabilir.
Evet, Elif, Elif.
Peki sence en yeteneklisi kim dizide?
Hepimiz. Hepimiz ayrı ayrı e, mükemmel yetenekleri var, evet.
Yetenekleriniz var. En sevimlisi?
En sevimlisi <laughs> Oğulcan. <laughs>
Peki dizideki en iyi arkadaşın?
E, hepsi aslında. Yani Lizge'yle çok iyi anlaşıyorum. E, o diyebilirim. E, nitekim e, Yiğit de öyle. E, Cihan da öyle. Ya hep hepsiyle hepsiyle en yakınım.
Peki en samimi gelen sana, en içten gelen hangisi?
En içten, en samimi gelen Cihan diyeyim o zaman. Evet.
En romantiği?
Şey, Yasmin karakteri.
En yaramazı?
<laughs> En yaramazı da Oğulcan. <laughs>
Olcan. En dedikoducusu?
Hmm, Lidya. Lidya olabilir bu.
En çok ağlayanı?
Asiye.
Asiye değil mi? En şakacısı? Olcan. En kibarı? Naif olanı?
Hmm, kibar. Yok. Bizim,
Kibar kimse yok.
<laughs> bizim dizide öyle biri yok diyormuş.
En aşkosu?
En aşkosu, aşkosu tam Lidya ya. Tam aşko.
Değil mi?
Aynen.
Tam babasının prensesi.
Aynen aynen. Tam aşko aşko.
En cimrisi?
Ay Oğulcan. <laughs> Evet.
Olcan. Olcan her türlü şeye gelebiliyor.
Her yerde var.
Peki en cringe olanı?
Bizim dizide cringe yok ya.
Peki en güzeli?
Hepimiz.
En yakışıklısı?
<laughs> Hepi, hepsi.
Hepsi.
Aynen. Ben de yakışıklıyım. <laughs> Ben de yakışıklıyım.
Peki enlerimizin sonuna geldik. Takipçilerine söylemek istediğim bir şey var mı?
Onları çok seviyorum ve beni takip ettikleri için, beni severek izledikleri için, her zaman yanımda destek oldukları için onları çok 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 öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz sana konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.